Yıldız Alan Tarama'dan herkese saygılar, sevgiler. Şimdi e, size bu akşam güzel bir test yapacağım arkadaşlar. Bu testi iyi izleyin. Bu test size nasıl hareket etmeniz gerektiğini e, gösterecek. Şimdi elimizde bir tane bizim kendi alan taramamız var. beş yıldız alan taramamız. Yalnız bu alan tarama mineral ayrımı yapılmamış. Şöyle göstereyim. Mineralden ayrılmamış bir alan tarama görüyorsunuz. Yani boş. Biz biliyorsunuz mineral ayrımını bunun içinde yapıyoruz. O yüzden mineral ayrımı yapılmamış bir cihazla bir test yapacağız. Şimdi arkadaşlar masada mineralli taşlarımız var. Altınımız var. Demir yığınımız var. Çelik, demir, işte şöyle bakır teli de koyalım. Bakır, alüminyum borular da koyalım. Yani ne ararsanız var arkadaşlar burada. Şimdi gelelim cihazımıza. Şimdi bu mineralden ayrılmamış bir cihaz ve mineralden ayrılmış bir cihaz. Şimdi bunların karşılaştırmasını yapacağız. Önce cihazımızı kapatıyoruz. Şimdi kapatma işini yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu mineralden ayrılmamış bir cihazımız. Hemen kapatma işlemini yapıyoruz. Şöyle görün siz de. T anahtarla sıkabiliyoruz arkadaşlar. on üç. on üç numara T anahtar. Şimdi e, samunumuzu da koyalım şöyle. Samunumuzla burayı çek abi. Samunumuzla kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu cihaz siz de gördünüz, mineral ayrımı yapılmamış bir cihaz. Kapağını da kapattık. Şimdi antenini de açalım. Şöyle.
Cihazımız hazır. Şimdi şurada mineralli taşlar var. Arkadaşlar burada hemen hemen yüz çeşit mineralli taş var. Bunun altında bir kova var. Kovada da devamı var. yüz çeşit mineralli taşımız şu tarafta mevcut. Burada demirler mevcut. Alüminyum, bakır, çelik, piller var. Görüyorsunuz. Pillerimiz var. Çeşitli madenlerimiz var. Her şey bu tarafta. Altınlarımız da burada. Şimdi altınlarımız şurada ortada olsun. Cihazımız nereye gideceğine iyi bakın. Şimdi arkadaşlar benim parmak boğumlarıma da bakın. Herhangi benim bir çevirmem var mı? Bir daha yapalım. Altınları çekiyor mu? Az bir şey uzaklaşır mısın abi sen? Çok az bir şey. Heh, masayı tamamen çeksin. Heh. Şimdi bir daha arkadaşlar kaldırıyorum. Bu cihazda benim bobin sistemim var arkadaşlar. Ama bobin sistemimin olması bunun minerale gitmeyecek anlamı taşımıyor. Ne zaman minerale gitmiyor bu? Mineral ayrımı yaptığımız zaman. Şimdi geliyoruz mineralli taşların üzerine. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ara benim elime de bakın. Bu altın var masada. Ama mineralli taşların yoğunluğunu da görüyorsunuz. Şu an mineralli taşlarda dönüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle örnek göstereyim size. Hatta <laughs> az bir şey kısalım. Şuraya gelelim. Altta bakır tel var. Dediğim gibi alüminyum var. Demir var. Piller var. Madenler var. Bakın. Bu testi, bu testi siz de yapabilirsiniz. Mesela benim cihazımı alan arkadaşlar. Ee, aldığınız zaman elinizde eski alan taramanız varsa hangi marka hangi model onu ben bilmem. Ama illaki alan al, alıp da işe yaramadığını söyleyenler var bana. O cihazlarınızla benim cihazımı bu şekilde karşılaştırabilirsiniz. Şimdi şu cihaz mineralden ayrılmış benim yaptığım cihaz. Şimdi bunun antenini açıyorum. Şimdi masaya bakın. Kaldıracağım. Şimdi iyi bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Cihaz minerale gitmiyor. Mineralli taşlara gitmiyor. Geliyorum altın üzerine. İyi bakın.
Görüyor mu abi burayı kamera? Görüyor musunuz arkadaşlar? Az önce şurada dönen, bakın şuraya tutuyorum. Diğer cihaz dönmüştü. Bu cihaz nereye gösteriyor? Altını gösteriyor. Geliyorum. Mineralin üzerine geliyorum. İyi bakın. Bana altını gösteriyor. Altının üzerine geliyorum. Minerale dönüyor. Kameraya çarpıyor. Yani anlayacağınız şu cihaz sizin daha önce aldığınız cihazlarla aynı. Şu cihaz. Bobin sistemi aynı değil. Bobin sistemi benim sistemim. Onlarda zaten bir bobin sistemi de yok. Sadece bir anten var. Ee, onu göstermek istedim size. Bu cihaz mineralden ayrılmış bir cihaz. Bu cihaz ayrılmamış bir cihaz. Size e, mineralli taşları da göstereyim. Masaya yaklaşır mısın? Şimdi arkadaşlar şöyle şu taşın içindeki mineralleri, şu taşların içindeki damar mineralleri. Bakın mermer taşları da var burada. Özellikle mermer de getirdim. Mermer taşlarında da mineral var. Şimdi şöyle şunun içindeki mineraller. Oradan flaşı yakabiliyor musun? Ortadan flaş, flaş açılıyor mu? Şöyle bir bakayım ben. Bir saniye. Neyse, bu otomatik flaştaymış arkadaşlar. Tekrar şöyle verelim kamerayı. Şurada çok yaklaştırma. Şöyle parıltılar. Mineraldeki şöyle bakabilirsiniz. Bu taşlar hepsi mineral arkadaşlar. Bu taşların hepsi doğada mevcut. Kaya halinde mevcut arkadaşlar. Biz bu bunları parçalarını aldık. Şöyle gösterelim. Bunların hepsi farklı mineral arkadaşlar. Hepsi farklı taş yapısı. Bunların hepsi. Kırmızının koyu kırmızısı var. Açık kırmızısı var. Moru var. Bunların hepsi farklı arkadaşlar. Şimdi ee, tekrardan bana bana çek kamerayı. Şimdi mineralden ayrılmamış cihaz. Bir daha şöyle tutuyorum. Şöyle siz de bakın. Altınımız burada. Cihazı kaldırıyorum. Gittiği yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Minerale gidiyor. Yani arazide beş tonluk bir kaya düşünün, mineralli bir kaya. Altına da, yan tarafına da, sağına soluna da bir altın saklamışlar. Ya da o kayayı işaret olarak kullanmışlar. Başka bir yan tarafına da altın koymuşlar. Mezar yapmışlar. O cihazlar minerale gidecek arkadaşlar. O tonlarca büyüklüğündeki minerale gidecek. O altını görmeyecek bile. Bakın size gösteriyorum tekrardan. Altın yanımızda. Bunun gittiği yere bakın, bakın arkadaşlar. Direkt mineralleri gösteriyor bize. Geliyorum üzerine. Dönüşünü yapıyor. Şimdi arkadaşlar aynı şeyi mineralden ayrılmış cihazla yapıyorum. Şimdi görün. Şöyle bakın. beş yıldız alan tarama arkadaşlar. Nerede durduğunu görüyor musunuz? Direkt altında duruyor. Mineralle hiçbir alakası yok. Hiçbir işi yok. Şimdi bu kameraya çarptı. O yüzden şöyle bakıyoruz. Görüyorsunuz. Bu cihaz, yani bunu hani minerale gitmeyen, yüzde yüz altına giden derken bunu kastediyoruz. Bakın bakır, gümüş, her şey var burada arkadaşlar. Her şey, altta ne arıyorsanız var. Piller var, madenler var ama bu altını göstermekte. Üzerinde dönmemekte, görüyorsunuz. Altın nerede? Oraya gitmekte. Geliyoruz altına. Altına geliyoruz. Bize dönüşümü yapıyor arkadaşlar. Şimdi videomu burada bitiriyorum. Umarım anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. O dengesiz dengesiz yorum yapan arkadaşlar.
Anne.
Alın size kanıtı.
Anne habu. Anne habu.
Benim küçük oğlan da geldi bu ara. Gel bakalım oğlum, sen videoya bakalım. Hadi oğlum. Bak sana sakız verdi annen, hadi. Şimdi arkadaşlar anlatmak istediğim herkes umarım anlamıştır. Mineralli taşlar doğada mevcut ama bizim cihazımız asla görmüyor. Herkese teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi akşamlar.